Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin gençler. Diyor ki yorumda abi diyor Hello Neighbor oynayın diyor. Kimi görsek orada burada Hello Neighbor oynayın diyor. Hello Neighbor'ın daha önce oynadığım bir modu vardı, hatırlayacaksınız. Böyle çeşitli çeşitli tuhaf tuhaf oyuncaklar oluyordu. Ve sevgili Hello Neighbor'ımızın falan şeklini değiştiriyordu. Etrafı büyütüyorduk. Şimdi bizim...
Ben bilmiyorum vallahi, o yüzden ilk defa görüyor olacağım.
Evet o yüzden Egemen Kaan'ı oynatacağım. Şimdi ne yapacağım biliyor musun oğlum?
Tamam. Ne yapacağım?
Dön şimdi arkaya.
Böyle.
En arkaya bizim eve. Karşıdaki eve gideceksin.
Ha.
Orada önünde bir tane oyuncak kutusu bir şeysi var.
Hmm. O ne, para mı?
He, on üç coins'imiz var.
Bu ne?
O, sen git onlara, çıktı zaten hepsi de. Oğlum sağda sağda. Bak şurada.
Ha.
Kutu var bir tane. Şimdi ona left click yap.
Ha.
beş coins gitti. Bakalım ne oyuncak gelecek. Boing.
Ne? Bu ne?
Al onu.
Ne neye basınca alıyordum?
E'ydi galiba, E. Hey! Bir şey daha aldım.
Ben, ben galiba yanlışlıkla bir tane daha aldım.
Tamam, onu almamız lazım. Nasıl alıyordu oğlum? E ile alması lazım. Dur bakayım E. Ha, aldım.
Ne, neye bastın?
E, ya, iyice yanına gelip E'ye bastım.
Ha.
Bu ne yapıyor acaba? Bu da bana çıkmadı bu daha önce.
Bilmiyorum.
Hey! Havai fişek atıyor. Yukarı at bakayım bir.
Aa.
Yay!
Havai fişek değil de öyle sesle ilgili bir şey olabilir.
Tamam, bizim Kazım Usta. Kazım Usta!
Deneyeyim mi?
Hello neighbor bir Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta?
Neredesin?
Bırak artık, bu oyunun zorluk seviyesi var biliyor musun?
Para!
Bak böyle bak. Bu hususta seni bitirecek bu mustan. Bıng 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 bıng.
Neredesin?
Vay be gençler, sevgili çocuklar, yüz yirmi iki milyon izlendi o şarkı ya.
Aha.
Kazım Usta nerede bu arada?
Bilmiyorum işte, arıyorum onu.
Orada olabilir.
Olsun.
Aha.
Hiçbir şey de göremiyorum.
Hay orada at.
Ne?
Kaç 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 kaçamadın.
Ee, fırladım.
Kay nay kaçsana. Zıpırda. Aferin, arkana bakma. Bınk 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 bınk.
Shift'e basınca koşuyorum.
Aha. Yo, gelmiyor.
Neredesin?
Kazım Usta.
Piu. Ay geliyor.
<laughs> Kaç kaç kaç. Fışırt.
Piu.
Bir işe yaramıyor oğlum, sana domates fırlattı.
Kafama domates attı. Pü.
Tamam tamam kaç, o işe yaramıyormuş, kaç. Evimize kaç. Evimize kaç.
Spamlayabiliyorum.
<laughs> Tamam tamam kaç.
Ee,
Şimdi onu bırak, öbürünü al bakayım o.
ee, nasıl bırakıyorduk?
Sağ klik mi? Fırlat ha.
Ha, sağ klik, sağ klik.
Şu ha, onu al bakayım.
Bu ne?
E'ye bas. Basılı tutuyorsun herhalde ya da. Ha, basılı tutuyorsun.
Ha, evet, basılı tutuyoruz.
Şimdi e, bas bakayım mouse'u klik. Hayır, normal klik tuşuna basacaksın.
Sol klikle alıyorum galiba.
Tam sol işte, sağ klik yap, sol klik, sağ klik atar. Sol klik yap bakayım. Sağ klik yap. Allah Allah. Dur bakayım, merak ettim ben, niye şey yapamadık onu?
Bu, bunlar ne? Ben
Bunlar daha önce çıktı hep. Aha.
Ha bak ona basarsan hayalet gibi görebiliyorsun şeyi Kazım Usta.
Ha evet.
Duvarların içini gösteriyor bu. X-ray. Ama biz atalım onu, at.
İyiymiş aslında.
Yeni oyuncaklar alalım bakalım.
Tamam, attım.
Tamam, yeni oyuncak alalım bakalım.
Tamam, iki tane alabiliyorum. Deniyorum.
Bu arada süper ötesi bir like bekliyoruz.
Hadi.
Daha fazla Hello Neighbor isteyenler.
Açıyorum. Ve ne geliyor?
Boing.
E, megafon.
Aa, megafon. Oo. Ses çıkart bakayım. Hey. <laughs> Bu ne be? Öküz sesi. <laughs> Öküz sesi var. Bu arada Hello Neighbor'ın üç, Hello Neighbor üçün deneme şeyi falan var ama benim çok hoşuma gitmedi ya. Ben benim için Hello Neighbor bu. O yeni hikaye şeyleri çok kötü ve çok saçma geliyor bana. Bunlar daha eğlenceli.
Bence bu bir, bir deneyeyim, belki bir şey yapıyordur.
Acaba
Kazım Usta'ya.
dene bakalım, ben hiç denemedim bunları, böyle saçma sapan diye attım hep yerlere.
Eh.
Kazım Usta!
Ca- camdan
Hey, hey Kazım Usta!
sesle kıramaz mıyım ben bunu? Neyse.
Aç bakayım. Bence bence bir şey yapmıyor gibi geldi ama.
Açıl susam açıl, açıl susam açıl, para. Para para para. Neredesin?
Tuvalette, tuvalette, tuvalette. Kaç, kaç.
Ama bir şey yapmıyormuş.
Yapmıyormuş evet ama çok iyi kaçtın, aferin sana.
Evet.
At kafasına at, at kafasına.
Al.
<laughs> Bir tane daha bir şey al bakalım, alabiliyorsun.
Ee, tamam. Hadi alıyorum lütfen. Bu ne?
Hadi güzel değişik bir şey.
Bu ne?
Bilmiyorum oğlum, hep çıktı onlar. Ben onları görsün. Ağaç mı? Al bakayım.
Ne?
E'ye basılı tutuyorsun. Ha.
Ee, hiçbir şey göremiyorum, o yüzden ne olduğunu bilmiyorum.
Bitki. Etrafa. Oğlum her yere bitki atıyor olabilir.
Bir şey atmıyor ki.
Ya da Kazım Usta'nın kafasını bunu... Ben öyle bir şey yapmıştım çünkü Kazım Usta'nın kafası şey olmuştu.
Para.
Ee, ne nedir o? Paket gibi bir şey olmuştu. Belki o da öyle bir şey olmuştur. Evet, kafası ağaç olmuş, kaç.
Neredesin? Evet.
<laughs> Ağaç kafalı Kazım Usta. Tipe bak.
Ee, ee.
Tipe bak. Tam onu elinden atsana. At elinden onu bir.
Attım.
Tamam, Kazım Usta'ya yaklaş bir.
<laughs> Hala duruyor.
Yaklaş bir Kazım Usta'ya. Bir şey at ona. Yerden al bir şey at. Thumbnail pozu almam lazım oğlum o yüzden.
Tamam.
<laughs> At kafasına bir şey. At kafasına. Geri gel, geri gel. Ha, orada dur.
Geri geldim.
Biraz yaklaş ama biraz yaklaş. Ha. Tamam. Biraz geri gel. Güzel. Tamam, thumbnail pozu aldım.
Tamam.
Evet. Başka? Aa sekiz ama alamayacağız şimdi.
Ee, bu bunu galiba ben almış olabilirim.
Gene baştan.
O yüzden bir alacağım.
Ha, ben onu hatırlamıyorum zaten renkli bir şey.
Ne yapıyor?
What?
Ee,
Bu ne be? Oo! Disco disco.
bunu, bunu da alabiliyorum.
Disco disco.
Bunu da elime alabiliyorum.
Atınca ne oluyor ki onu? At bakayım bir Kazım Usta'ya doğru onu. Ve kafasında da şey kalmış ya böyle.
Ee,
Onu at bakayım.
ee,
Hele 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 hele.
ee.
Hele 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 hele.
Adlandırabiliyorum.
Dur başım ağrıdı yeter, hayır.
Dondurabiliyorum.
Başım ağrıdı yeter. Hele ya hele ya.
Ee, ee.
<laughs> Kafasında da.
Ama para gerekiyor bana. Aa bir dakika, o para o para üç veriyor. O e, değişik gözlüklü olan üç veriyor galiba.
Bilmiyorum. Aa, evet olabilir. Ya çok Tamam kaç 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 kaç.
Bak bu mesela iç içe bir tane verdi ama.
Ya
Ba- bana niye üç tane geldi o zaman? Neyse.
Eh.
Hello, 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 hello.
Tamam gerçekten yeter, gerçekten yeter.
Hello neighbor bıyıklı Kazım.
Fırlatma.
Remix, remix. Hello, hello, k k k Kazım.
Ay.
Ha dur, baştan başlamamız lazım. Dur, öyle bir gıcık tarafı var.
Ama niye öyle he?
Öyle işte, öyle gıcık. Ben seçeyim bakayım bir tane. Benim şansıma ne çıkacak? Haydi bismillah. Çevirdik ve...
E'ye mi bastın?
E?
Resim. Ee, eline al.
No.
Sol kliğe bas.
Dur Kazım Usta'yı bir göreyim bak. Kafası bundan mı oluyor? Kazım o.
Belki ona düşünüyoruz. Belki o e, pay, e, palyaçoya dönüşüyordur.
Aa olabilir. Aa, evet hatırlıyorum, öyle bir şey oluyor galiba.
Bir, bir, bir bak. Oradan.
Ee?
E nerede?
Nereye gitti bu adam ya? Yukarı falan mı çıktı bu? Burada bir yerde.
Orada orada orada. Büyük ihtimalle. Dönüşmüş.
Palyaçoya dönüşüyormuş, kaç!
E, kovalıyor.
Palyaço! Evet hatırladım bunu, önceki bölüm. Ay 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 ay.
Kaç.
O zaman al sana. He? Ne oldu bana ya diyor. Tipe bak tipe. Dur bir tane daha bir şey alabiliyorum. Bismillah. Gönder gelsin.
Tamam.
Ve üç, iki, bir. Boom.
Bu ne?
Aa, bu çok gıcık ya. Bundan var çıkmışı zaten bana da. Dur.
Hitbox'u biraz küçük mü ne?
Bak şimdi hazır mısın? Sen tıkla.
O daha kötü oldu. Düzel.
<laughs>
Evet düzelttim.
Tamam, bunu atalım.
Eh.
Bismillah. Ne çıkıyor bahtımıza, şansımıza? He?
Küre.
Bu ne yapıyor?
E, küre derken şey.
Kazım, Kazım Usta'nın kafayı küre mi yap?
Dünya işte. Sol kliğe bas.
Nerede? Bın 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 yapıyor.
Sol kliğe bas. Sol kliğe bas.
Dur basacağım. Ay kafası küre oldu.
Ay kafasına gel.
Dünya dünya. Ha? Ne oldu bana ya? Niye göremiyorum?
Kafasına fırlat.
Al bakayım sana.
Evet.
Ne oldu? Nanik, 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 nanik.
Yakalarsın ama. Çok tehlikeli şeyler yapıyorsun.
<laughs> Bakalım.
Ve
Kartun. Ha. Bu şey çizgi film şeyi gibi yapıyor böyle.
ama biraz gıcık.
Evet saçma yani bu. Tamam bunu attık. Ha bak etrafa şeyi koyabiliyorum. Bak şimdi Kazım Usta'ya ne yapacağım bak. Nereye gidiyorsun? Dur şey yapalım, size'ını değiştirebiliyorum. Buradan rotasyon yapabiliyorum.
O çok güzelmiş.
Liliba! Liliba! Dur şunu atayım ama her yeri ondan sonra hapsettim seni.
Hapset onu.
Kazım Usta! Ne oldu ya? Üzüldün mü?
Kovalamıyor, kovalamıyor. Aa, para bırakıyor bu.
Ey, parasını alayım dedim.
O ne? O yerdeki az önceki megafon gibi yeşil şey ne? O ne?
Bu da Ha bu da büyütüyor işte. Al bu çok eğlenceli.
Ha, bu mu büyütüyor?
Mesela mesela şu posta kutusuna bak. Posta kutusu var ya solda. Evet.
Bekle, tamam.
Heh. Onu o, a, abi küçültüyormuş. Bu shrink. O ne?
Büyütüyor mu şimdi? İyice küçültüyor.
Yok bu küçültüyor. Bundan bir tane daha var, o da büyütüyordu. Bir tane daha al bakayım bir oyuncak.
Hadi iyice küçültelim. Daha küçülmüyor. Bekle, bunları küçültebiliyor mu?
Arabayı küçültsene arabayı. Çok komik oluyor. Oyuncak araba oluyor.
Arabayı mı?
Bak şimdi. Bir daha küçült. Küçült.
<laughs> Küçücük oldu.
Abo! Oyuncak araba oldu. O kadar küçülüyormuş. Bir tane daha oyuncak al bakalım. Ne verecek?
Daha iyice küçülüyor.
O kadar küçülüyor, tamam. Yeter.
Tamam.
Bu arada Kazım Usta da hiç işe yaramıyor bunlar. Kazım Usta'yı büyütüp küçültmüyor.
Pa- paranın üstünde deneyeyim. Paranın üstünde oluyor mu?
Yok.
Olmuyor. Tamam, onu bıraktım.
Oğlum abone olmayı unutanlar var. Like atmayı unutanlar var. Dalmışlar böyle izliyorlar, gülüyorlar, eğleniyorlar. Like atın, abone olun, cansınız. Hadi bakalım devam ediyoruz.
Yes.
Palyaço olarak kaldı adamcağız ya. Höl höl ya, höl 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 ya. Yakalanacaksın, yakalanacaksın.
Eh.
Geçmiş olsun.
Hadi.
Bir yerden kaçman lazım. He he de. Camı, cama bir tanesini cama at. Soldaki cama at, oradan kaç. Soldaki cama at, bir tanesini oradan kaç. Kaçamadı.
Ama zıplar mısın?
Kaçamadı. No. Tamam al bakalım abi ne çıkacak içinden.
Zıplamıyor. Tamam, bıraktım onu.
Tamam son.
Ve hadi iyi bir şey.
Son.
Please.
Hı?
Anahtar.
Aa araba anahtarı. Aa her yere anahtar bırakıyor.
Abi kopyalanıyor.
Ara, aa işte arabayı da küçücük yaptım. Belki de ana, o açılıyordur. Aç bakayım. Hayır.
Olmuyor.
Küçücük yaptın o yüzden olmuyor.
Hayır oluyor da olmuyor işte şu an, bilmiyorum diye.
Tamam dur bakayım azıcık ben bir bakayım. Aa! Kapıyı açıyor olabilir mi? Girişecek. Oğlum yakalayacak, kaçsana.
Şu içerideki kapı.
He onu diyecektim. Onun kilidinin rengi ne renk acaba?
Ee, tamam denedim de bekle.
Bang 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 bang. Bence o sıkıştı oraya ya, ne diyorsun? Kazım Usti.
Bir şey diyeceğim. Ana, anahtar da bu. E, eşya yerine bakarsan <coughs> orada şey olarak gözüküyor. Hapishane. Geliyor. Olmuyor.
Aa olmuyor hakikaten. Doktora dat dat zattiri zottur zattiri tuttur zor zor zattiri zuttur zuttur zut zuttur zuttur. Kendim zıplıyorum burada.
Hadi.
Ya ama niye açmıyor orayı? Keşke açabilseymiş ya.
Bilmiyorum.
Haydi bakalım, bir tanesi benim şansıma, bir tanesi senin şansına.
Hadi.
Bu benim şansıma. Açıl susam açıl.
Senin şansına öyle bir şey geldi. Bu ne yapıyor? Bunu, bunu ilk defa görüyoruz.
Bakalım.
Bu ne yapıyor?
Bakalım ne yapıyormuş.
Ateş et. Bir dakika, bu büyütüyor olabilir mi?
Evet bu büyütüyor. Çöp kutusuna bak şimdi bak.
Yeah!
Büyütebiliyoruz. Ee, Kazım Usta'yı büyü büyütebiliyor muyuz?
O olmuyor işte. Onu da denedim ben bunu.
Onu büyütmeyi çok istiyorum. Eve dene. Eve yapmayı dene.
Evin işte belli bir bölümünü yapıyor. Mesela bak. Orada bir şey varsa mesela şu kapıyı büyütüyor büyük ihtimal. O ne be?
O neydi?
Ya işte parçasını büyütüyor. O saçma sapan bir şey oluyor yani bak. Ben ne yapmıştım biliyor musun?
Ne yapmıştın?
Aa dur. Ne yaptım? Sana bir şey göster. Ya duyma işte. Yatağını büyütmüştüm biliyor musun? Kocaman yapmıştım. Sıkışmıştı oraya.
Geliyor kapıdan, geliyor, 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 geliyor.
Kaçtım kaçtım kaçtım.
Geliyor.
Gelsin gelsin sıkıntı yok.
Kaç.
Gelsin sıkıntı yok.
Normale dönüşmüş bir de domates attı.
Bak bak bak. Al o zaman sana. Al o zaman sana. Bak ona değmiyor.
Az daha yakalıyordu seni. Abi şey büyütüyor.
Ha evet onu büyütüyor ama Kazım Usta'yı büyütmüyor niyeyse.
Bir dakika o a, ana şey anahtar diyorum, paraya bak.
Evet o niye büyüdü?
Kocaman. Ay, hala büyüyor.
Ne kadar büyüyor acaba?
Ben ben spamlayayım mı bir?
Büyüt bakayım. Devasa oldu. Tam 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 yeter oğlum dur.
Yetmez.
Bütün evine girdi oğlum araba.
Yetme.
Tam bu kadarmış. Tam git bir tane daha al bakalım. Tam son son.
Büyür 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 büyür. O büyür, bu büyür.
Son tamam son bir tane daha al. Oğlum haritayı bozdun.
Büyümüyor büyümüyor.
Son bir tane daha al bakalım.
Eh.
Ne çıkacak? Evet bu da senin şansına.
Hadi.
Blink. Hı?
Bu da yine az önce aldığımız şeylerden biri.
Trap ne diyor? Middle click. Ha bu da tahta. Buna ev yapabiliyorsun işte Fortnite. <laughs> Fortnite gibi.
Deneyeyim, deneyeyim bir ev yapmayı.
Pekala tamam. Bu videodan bu kadar olsun. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Aklınızda farklı oyun fikirleri varsa, abi mutlaka şunu şunu oynayın dediğiniz oyunlar varsa lütfen yazın yorumlara.
Büyüyor. Hadi havada tutacak. Tutamadım. Evet.
Super B Adventure devam ediyor hızlı bir şekilde.
Please.
Hello Neighbor'ı da yaptık. Sizi çok çok seviyorum. Derslerinize çok iyi çalışmayı, yemeklerinizi çok iyi yemeyi ihmal etmeyin.
Evet. Ödev yapmak good.
Ödevlerinizi de yapın.
Yemek good. No ödev yapmak bad.
<laughs> Sevgiyle kalın. Kalp kalbin içinde. Boink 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 boink. Fışk. Sevgiyle kalın.
Görüşürüz.
<laughs> Dur kulaklık gitti.